Ben Elif, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte LOL oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, e, isterseniz birlikte oynayabiliriz. <laughs> Ama ilk defa oynuyorum ve neler olduğunu bilmiyorum. Devam et diye basıyorum. Evet. Hmm. Benim takımımda o on beş yüz, onlar daha üç. Şimdi geriye basalım. Burada bir şeye bas diyor. Market. Satın al. Tamam. Şimdi yeni Euro. O harika.
You should be ashamed for not trusting yourself.
Şimdi geriye basıyoruz. Classics. Klasik oynama. Dondurma sanki. Evet, şimdi başlayalım. Giriş. Oh my god, herkes katılıyor. Savaşçı. Edra ile oynamak istiyorum. Tamam diyoruz. Ani hasar. Kullanımda olan. Büyü gücü. Tamam. Bence gerek yok. Hallettik galiba. Evet, şimdi başlayacağız. Biri, oha, Karina diye bir karakter var. Ay. Ay, Karina. Espa. Arkadaşlar ben şimdi nereden gideceğim biliyor musunuz? Orta yoldan gitmeyi seçtim. Oha. Minyonlara doğru gidiyormuşuz. Evet, kesin ortada bir şey olacak. Bir dakika. Tamam. Orada bir şeyler var. Aa, gidin gidin başımdan gidin. Aa. Arkadaşlar ben ilk defa oynuyorum gerçekten. İlk defa oynuyorum. Ve bu yüzden de hiçbir şey bilmiyorum. Bunu diyebilirim arkadaşlar. Öldüm. Neyse bu sefer, bu sefer şuradan, şuradan gidelim. Burası sanırım daha kestirme. Direkt kaleye doğru gitsem, kalede arkadaşları bekleyip şey yapsam bence mantıklı. Değil mi? Kaleyi en azından yok ederim.
<laughs> Bakın burada bizimkiler savaşıyor. Ha, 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 evet. Kahret, kahret, siktir. Öldürecek arkadaşlar bu beni. Bunların kaleler nerede? Kahretsin. Of, ne oluyor? Neyse ya, şu ne? Bu bizim şeylerde. Dediğim gibi arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Ve ismini bile bilmiyorum. LOL deyip duruyorum ama. Bir şey söyleyeyim mi? Şurası harika değil mi? Tam fotoğraflık. Oh my god. Evet, devam ediyoruz. Şurada bir şey çıktı, onu da onu alayım. Şunlar ne? Acaba bana saldırır mı? Boş boş koymuşlar oraya. Bir dakika, ben hiçbir şey yapamıyorum. Yürü git lan. Yürü salak. Git lan başımdan. Döverim ben seni. Ha, gir. Ha, beklersin öyle. Top atarım sana, top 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 atarım. Oo, öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Ee, giden giden lan başımdan. Allah'ım öldüm. Kahretme. Bir kişi katledildi ve son Karina kaldı. Karina da katledildi sanırım.
Arkadaşlar tek kaldım burada ve yanımda şey milyonlar var. Ve bu beni öldürecek. Onlar bizim tarafa hiç gelmiyor gerçekten. Evet öldüm. Onlar bizim tarafa hiç gelmiyorlar. Biz hep bu tarafa gidiyoruz ve kalelerinden kesinlikle ayrılmıyorlar. Ve ben de kalede beklemeye karar verdim. Biri gelirse puf, a, pam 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 sıkacağım. Bir buraya gideyim, bir buraya doğru. Biri gelirse direkt sıkarım ha. Biri geldi daha demin bana sıktı hatta. Neyse ben de gideyim ya. Zaten şarjım az. Ha, kaleye biri geliyor. Milyonlarmış. Milyonlar azıcık hızlı ya. Gerçekten ben çok yavaşım. Hmm. Şu an elimi buradan bırakırsam. Aa geldiler. Aa, sizi öldüreceğim. Bomba bomba bomba. Aa, yürü git lan. Aa. Top atayım. Top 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 top. Aa. Aa. Yürü lan. Yürü. Yürü yürü. Aa. Ay. Yürü gidin. Yürü. Aha aha hepsini atıyorum, hiçbiri olmuyor. Neden ölmedi kız bu iki saattir? I'm addicting the machine. Vice. Ya şurada bir şey var. Bunlar mavili mi? Arkadaşlar. O bir tane kırdık. He tamam. <laughs> Şimdi kaleye yaklaşmak istiyorum ama yaklaşamıyorum işte. Çünkü mallar <laughs> beni öldürüyorlar. Hadi. Hey, tam burada öldüm arkadaşlar. Tam tam kalede öldüm. Ama koş. Koş sen ya bir şeye. Sana bir şey yapamazlar. Koş. Army'sin sen. Senin Greg'lerin var. Evet. Devam ediyoruz. Ya hayır. Şurada birilerini öldürsem ne güzel olacak işte de. Öldüremiyorum işte. Onlar beni öldürüyor. Vallahi kafama ne geliyorsa sık. Elime ne geliyorsa sıkıyorum arkadaşlar. Gerçekten. Of, yine öldüm.
Uf, bir. Okey. Uf. Evet. Şimdi sıkıyorum biraz. Yani belki biri vardır. Ve vardı. Yes. Böyle sıkıyorum. Kafama geldiği şekilde sıkıyorum var ya. Ve ilk defa oynuyorum bu oyunu. Dün de Brawl Stars oynayayım dedim. Brawl Stars'a bir girdim, unutmuşum. Evet, devam ediyoruz. on dakikalık bir video oldu. Sessiz konuşuyorum çünkü gecenin kaçı. Kaçı gerçekten? Saatin on altı, e, yirmi kaçtı? on bir. Ha, saat on bir buçuk. Saatleri unuttum. Biri beni öldürse direkt ejderhanın yanına geleceğim. Şimdi burada büyük bombayı atacağım. Aa, öldür, öldür. Yes, öldürdük. Devam. Yürü lan, yürü, yürü. Hmm. Katledildim. Hı. Yeter. Niye? Düşman kulesi yıkıldı diyor. Hmm. Arkadaşlar bu oyun nasıl oynanıyor bana anlatın lütfen. Kazançları yani şey ne? Oyunun amacı ne ben anlamış değilim. Sadece şunu biliyorum. Ee, neydi? Şu çocuğu öldürmek istiyorum ben. Ben o çocuğu öldürecektim. Bu level de bir bitmedi ha. Hep öldürülüyor ama işte yok şey yok. Kuleyi bir yıkamıyorsun. Banktan.
Birileri katlediliyor ama. Heh. Olay alanına geldik ve satışıyoruz. Ya önüme geleni öldürürüm. Önüme geleni öldürürüm. Önüme geleni öldürürüm. Önüme geleni öldürürüm. Ve yine ben ölüyorum. Arkadaşlar lütfen ya. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu arada ben oynadığım oyunları sonra siliyorum. Niye diye sorarsanız telefonumda yer kalmadı. Uçuyoruz. Gölgeme bakar mısınız? Lork değiştirildi. O ne lan? Ne şey ya? Ne ya? Ben niye gözükmüyorum şeyde? Ve acaba şu an karşıma hiç kimse çıkmadı. Heh, savaş alanına geldik. Ya lan sen kimsin bana sıkıyorsun ya? Yürü git. Yine öldüm. Oha. Kaç? Şarjım sekiz. Takmam lazım. Neyse o zaman şöyle bir şey yapalım. Oha, arka kamera. Evet arkadaşlar. Çok uykum geldi benim. Bence şöyle bir şey yapalım. Saat zaten çok geç. Ben de zaten geç olmasını bekledim. Ödevler, ders çalışmak. Yani bir de zaten bugün annemler de nikahtaydı. İşte zaten dersler de saat altı buçukta bitti. Ee, evet. Video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Sizler için çok değişik oyunlar oynuyorum arkadaşlar. Hiç bilmiyordum bu oyunu. Ablama dedim ki abla bana bir tane savaş oyunu önersene dedim. Ablam da oynuyormuş eskiden. Sonra bunu oynamaya başladım. Ee, evet sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz birlikte oynayabiliriz ama sileceğim. Eğer başka bir isteğiniz varsa, başka bir oyun biliyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Açık olursa, olmazsa da en sonki hangi, en son hangi videomun yorumlara açıksa o videonun altına yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz renklerim. See you.